Atan Alır'da yeniden yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu hafta yine çok kıymetli bir misafirimiz var. Şef Hazer Amani bizlerle birlikte olacak. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Hazer hoş geldin.
Hoş bulduk tatlım.
Ya seni uzun zamandır görmüyorum ve burada görmekten ötürü çok mutluyum.
Ben de, ben de keza öyle.
Şimdi tabii Atan Alır'da normalde böyle hani bizim tek düze bir misafirimiz olmuyor. Genelde farklı yerlerden ağırlıyoruz zaten ama hani ilk kez böyle birazcık daha kamera önü, yemek, şeflik meselesine girdik yanlış hatırlamıyorsam eğer, ama hemen söylemek istiyorum. Biz Hazer'le eski arkadaş desek doğru olur herhalde değil mi? Yanlış olmaz.
Ya bayağı bir ara beş sene falan oldu değil mi tanışalı?
Değil mi? Yani spor kanalı ve yemek kanalı aynı çatı altında olunca biz böyle bayağı yayın arasında Hazer yemek ne yaptın diye.
Abi, yani hiç öyle değildi.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Yayın arasında bayağı böyle ne kokuyor burada falan filan diye böyle stüdyoya insanlar giriyordu.
Yani yayını böldük mü? Öyle bir şey yapmadık değil mi?
Yok canım.
O kadar değildi. Ha?
Yok yok yok.
<laughs> Ama çok şükür iyi doyduk.
Ama güzel yemek yedik be.
<laughs> İyi yedik falan diye bir dönem geçti. Hazer bir şey söyleyeyim, seni o kadar uzun zamandır görmemişim. Sen bu kadar takı takıyor muydun ya? Bir şey, benden daha çok süslü olman diyeceğim ama bende de hiçbir şey yok yani.
Ee, biraz süslü bir adamım ben ya.
Hani.
Ama sen bugün bak top oynamaya geldin buraya.
Tamam. Şöyle. <laughs> Aa, biz top oynarken ne süsler ne süsler.
Ben toplantıdan çıktım geldim, ayakkabımı giydim sadece.
<laughs> Kolyen şahane. Yani bu yüzükler şahane. Birazcık tarzın böyle miydi vallahi hatırlamıyorum ama sana, seni iyi gördüm onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. İyiyim, çok iyiyim ya.
Ee, zor bir süreçten pandemi zaten hepimizin üzerinden geçti ama ya sen aslında özel hayatında da birazcık hızlı giriş çıkış yaptın. Ee, biraz hızlı bir dönemden geçtin. İyi misin şu anda? Sadece o kısmı sormak isterim.
Gayet iyiyim. Gayet iyiyim, gayet iyiyim.
Çünkü kolay değildir ya o süreçler, o yüzden sordum.
Ee, alışkanlık artık ikinci olunca.
<laughs> Şey, antrenmanlıyım diyorsun.
Tamam.
Basketbol veya sporla aran nasıl bu arada?
Ee, ortaokulda takımdaydım. Ama onun haricinde yani ne zaman en son elime top aldım dersen herhalde bir beş sene önce falan.
Çünkü bir şey söyleyeyim, aynı zamanda fitsin de. Yani biz şeflerin çok kolay öyle fit olmasına alışık değiliz aslında, doğruyu <laughs> söylemek.
İşte bir laf var ya, never, never trust a skinny chef derler. Hiçbir zaman.
<laughs> Değil mi? <laughs>
<laughs> Yok, bana güvenebilirsiniz, bir şey demiyorum da.
Evet ya, bence de. <laughs>
Ha, dikkat etmeye çalışıyorum. Yani işte belli saatler arasında yemek yiyorum. Ee, o intermittent fasting dedikleri şeyi e, yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, karbonhidrat hiç yemiyorum neredeyse.
Gerçekten mi? Halbuki senin yemeklerinde mesela ben en çok şey hatırlıyorum. Müthiş pilavlar yapardın. Yani e, değil mi?
İşte yapıp yediriyorum ben. Tabii.
Yemeyenlerdensin sen. Bu arada kökenin e, hem Türk hem İran. E, nasıl kültür olarak mesela hangi tarafa daha yakın hissediyorsun kendini?
Baba İran, anne Türk. Ya Türkiye'de doğdum, büyüdüm. O yüzden daha Türk'üm.
Hı hı.
Ama İran kültüründe yans, yan, yani acayip seviyorum.
Şimdi mesela bana kalsa e, ben e, tabii belki de alıştığım için bilmiyorum.
O yaptığın yemekleri, tencere yemeklerini, eee, çok beğeniyorum. Kokusu, işte kullandığın, eee, malzemeler olsun. Hâlâ aklımda ve de, eee, tabii seviyorum herhâlde baharat kısmında belki ondan kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Eee, çok isterdim aslında, bazen seni hayal ediyorum. Keşke köşede bir yerde bir ufak bir dükkânın olsa da aslında öyle şey Evet, yani gerçekten hani böyle vardır ya artık Bebek'te de çok açılmaya başladı.
Ben yapsam onu, değil mi? Ya, çok keyifli öyle şeyler.
Öyle küçük köşe, işte kapta alıp götürme yemek, eee, meseleleri. Eee, isterdim öyle bir şey yapmanı ama hiç planında programında var mı? Yoksa böyle fast food iyi gidiyor mu?
Iıı, ya, seviyorum fast food'u ama şeyi de çok özledim inan ki bu şef ceketini giyip "Nasıldı, beğendiniz mi yemeği?" falan diye sorup oradaki misafirlere aslında yani misafirperverlik yapmak. Ya, "Beğendiniz mi, iyi misiniz, yapabileceğim bir şey var mı?"
Hı hı.
diye sormayı özledim, özlemedim değil. Yani yaklaşık bir, eee, altı yedi senedir yapmıyorum bunu. Eee, planlarım da vardı aslında pandemi öncesinde ama, eee, bir şekilde ertelendi.
Hı hı.
Bakalım, yani hiç belli olmaz. Önümüzdeki sene bomba gibi bir tane restoran restoranına girebilirim.
Neden olmasın diyorsun, değil mi? Ay, hadi inşallah.
Özledim o şef ceketimi bembeyaz ya.
Vallahi ben çok isterim. Muhtemelen, eee, deneyen de öyle kolay kolay kopamayacaktır diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde ilk kez Nişantaşı'nda bir Lübnan restoranı gördüm. O da enteresan geldi.
Ha.
Seviyorum çünkü ben birazcık doğu yemeklerini galiba.
Ben de çok severim ya.
Evet ya, o yüzden keşke sen de gelsen, senin yemeklerine rahat rahat ulaşabilir olsa falan diye hiç fena olmaz. Bu arada toplara bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Normalde dördü yan yana olur ama bugün birazcık Hazer style oldu. <laughs> Profiterol gibi dizdi. Kendi yaptı elleriyle. Nerede bunun çikolata sosu diye kızdı bir de. <laughs> Tatlıyla aran nasıl bu arada?
Hiç yok, hiç yok.
Hiç yok değil mi? Yani yemediğini ve dikkat ettiğini söyledin ama yaparken, yani yapıyor musun en azından?
Ya, hiç tatlı yemiyorum ya. Yapmayı seviyorum. Belli tatlıları özellikle çok severim yapmayı. Mesela dondurma yapmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Ondan sonra birtakım, işte, krem brüle, panna cotta gibi sütlü tatlıları yapmayı çok seviyorum ama tatlı biraz daha böyle ne bileyim, sabır işi gibi geliyor bana. Ya, ne bileyim, bir tane kek yapacağını düşün, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Kekin, işte, hamurunu yaptın, fırına attın, o pişti, soğumasını bekledin, kremasını yaptın, kremasını ya, dört beş saatlik bir iş. E, ben yani
Dört beş saatlik bir iş mi? Yok ya.
bir saatte tutup da yani üç beş course yemek yapıyorum. Yani çor iki tane çorba yapıyorum, iki tane salata yapıyorum, bir tane ana yemek yapıyorum.
Evet.
Üstüne bir de yapabiliyorsam tatlı yapıyorum çat diye. Eee, onu daha çok seviyorum. Böyle anında yani attığın şeyi, hani, sen topu atıyorsun ya potaya, girdi girmedi.
Sonuç alıyorum diyorsun. <chuckles> Çok iyi bence bu konu.
Kek çöktü çökmedi yani. O onu bekleyemem bir saat, anladın mı?
<chuckles>
Sen attın böyle yavaş çekimde seyrediyorsun. "Ulan girecek mi acaba?" falan diye böyle.
<chuckles> Peki, şimdi mesela bugünlerde spor da birazcık zor biliyorsun. Yani hani e, biz seyirciden uzak kalınca, spor severlerden uzak kalınca işler birazcık zor gitmeye başladı. Kulüpler açısından ayrı, sporcular açısından ayrı, boş tribünlere oynamak kolay değil. Yayıncı olarak da çok kolay değil. Ama işte tribünlere gelen isimleri birazcık böyle ağırlayınca biz birazcık iyi hissediyoruz, özlem gideriyoruz. Senin sporla aran nasıl? Yani maçları izliyor musun şu anda? Futbol, basketbol fark etmiyor. Herhangi bir branş.
Yani çok sıkı bir futbol takipçisi değilim ama basketbol gerçekten seviyorum. Emm, takip de etmeye çalışıyorum. Özellikle şu yani Final Four'ları hiç izlemediğim olmadı.
Gerçekten mi?
Tabii.
Çok zevkli olmuyor mu ya?
Eee, çok çok keyifli, yani büyük keyif. Eee, bakalım bu sene ne olacak? Bakalım bu sene hangi takımlar girecek? Onu da merak etmiyor değilim. Ki, eee, iyiyiz de yani. Fenerbahçe olsun, Efes olsun.
Evet, aslında biraz zor başladı ama şimdi güzel toparladılar. Playoff hattına ikisi de zaten Fenerbahçe Beko birazcık daha iyi ama Efes de girecek diye umut ediyoruz. Çünkü ikisi de gerçekten dediğin gibi iyi takım. Ee, onun yanı sıra lig de iyi gidiyor. Aslında bakma yeni takımlar birazcık işte maddi sıkıntılar her kulüpte var. Yani ligin...
Ligi çok izleme fırsatım olmuyor, ne yalan söyleyeyim.
Hı hı.
Ama, eee, işte, yani belli maçları, belli takımların belli maçlarını izliyorum.
Zaten ligde Fenerbahçe Beko'yu bugünlerde görsen pek tanıyamayabilirdim, bilmiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet, yani birazcık zorlu geçebiliyor. Yani ikisinin dengesi birbirinden farklı olduğu için bir yerde denge oturturken öbür tarafta bazen. E, çünkü Covid de biliyorsun sporculara da e, zorlu dönemler yaşatıyor. Denge kurmak gerçekten çok zor olmaya başladı yani. Bilmiyorum nasıl geçecek bu süreç.
Evet, yani, eee, gerçi aynı şekilde antrenmanlarını yapmaya devam ediyorlar. E, sürekli eminim COVID testi oluyorlardır.
Evet, evet.
Yani ben de
Ama birisine bulaşınca bir anda
Gerisi geliyor.
bazen olabiliyor.
Yani, işte, şöyle söyleyeyim, mart'tan beri herhâlde bir on altı on yedi kere falan COVID testi oldum.
Neyse ki kötü örnekler yok. Değil mi?
Yani bir rutin testler, onun dışında bir de hüsnü kuruntu da oluyor ya, "Ya, benim ateşim mi var acaba?"
Hmm. Evet, evet.
falan böyle.
Değil mi? Ben biraz yorgun muyum?
"Ya, dur ya benim boğazım <clears throat> falan böyle.
Peki pandemide nasıl geçti günlerin? Yani biraz sıkıldın mı yoksa dinlendin mi?
Pandemide hiç sıkılmadım, hiç sıkılmadım. Tam tersi hiç böyle bu kadar kendi kendime kaliteli geçireceğim bir zaman olmamıştı. Belki yirmi beş yıldır. Emm, onu yaşadım. Emm, çok fazla kitap okuyamadım, ne yalan söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü muhtemelen kafadaki şeylerden dolayı o kitaba konsantre olamıyorsun. Eee, işte, diziler seyredip yeniden böyle resim yapmaya başladım. Onları yapıp, emm, biraz, işte, yeniden bö ortaokul hayatıma dönüp gitar alıp gitar çalmaya başlayıp falan filan öyle geçti zaman.
Süper. Peki sana şunu sormak isterim. Ya bu dönemde televizyonlarda çok güzel yemek programları var. Zaten sabah programlarında da belli bir bölümüne bir şekilde bir yemek tarifi sıkıştırılıyordu ama yemek yarışma programları müthiş revaçta ve çok izleniyor gerçekten de.
Hı hı.
Ee, ve bunun neden tuttuğunu ben tam olarak anlamıyorum ama sen içinde de bulunduğun için sormak istiyorum. Ve bundan sonra acaba yemek meselesi Türkiye'de birazcık daha revaçta mı olacak, böyle mi devam edecek? Nasıl öngörüyorsun hem televizyon yemek birleşmesi?
Ya, şöyle, bence son zamanlarda bunun biraz daha popüler olmasının en büyük sebebi bir kere biz, eee, halk olarak milli sporumuz yarışma. Herhangi bir şekilde yarışma olsun.
Hımm.
Yani ok da atsan, işte, topu potaya da fırlatsan, ne de yapsan yarışma seyretmeyi seviyoruz. Orada insanların yarışması ve kendini bir şekilde, eee, işte, ön plana çıkarması, kendini göstermesi insanların hoşuna gidiyor. Bir de arka arkaya birkaç bölüm aynı arka arkaya günler içerisinde yayınlanınca bence bu sevildi Türkiye'de. Bir de, emm, açıkçası biraz kısırdık. Yani tamam, çok güzel bir mutfağımız var çünkü çok farklı Anadolu mutfağı dediğimiz şey aslında çok farklı kültürlerin birleşimi ya.
Hı hı.
Emm, ama dışarıdaki kültürlere o kadar yakın değildik. Bu yemek programlarıyla beraber aslında biz dünya mutfağından birçok şey öğrendik.
Hı hı.
Eee, ve insanlar bunu görünce televizyonda ben de yapabilir miyim acaba bunu diye o tarifini araştırmaya başladı. Tarifini denedi ve biraz daha bir bilinirlik arttı.
Hı hı.
Dünya mutfağı ve işte neler yapılıyor konusunda. İşte sen diyorsun ya mesela ben baharatları seviyorum ve o kokuya geliyordum diye sen program çekerken.
Hı hı. Hı hı.
Eee, herkes öyle değil Türkiye'de.
Hımm.
Öyle bir gerçek var. Ama yavaş yavaş olmaya başladık. Yani kişnişin ne olduğunu, kişnişin nasıl tattığını, zerdeçalın ne olduğunu falan filan.
Zahter.
Zahter zaten vardı Arap mutfağından gelen bir etkiyle. Bunları yavaş yavaş anladık. Bence çok iyi oldu bu yarışma programları özellikle Türkiye'deki, eee, gastronominin gelişmesine de olsun, eee, insanların gastronomiye bakışına da olsun bence çok etkili oldu.
Hı hı. Peki, sana bir şey daha sormak isterim. O da bu kısa süreçte aslında sosyal medya kullanımıyla birlikte böyle çok basit tariflerin, eee, çok kısa bir s- videoda hızlıca paylaşıldığını ve gerçekten de çok tuttuğunu ve izlendiğini görüyorum açıkçası. Senin öyle videoların var mı? Pandemide yaptın galiba öyle şeyler, hatırlıyorum.
Ben pandemide kısa videolar yapmadım. Ben sevmiyorum öyle kısa video yapmayı.
Keyifli keyifli değil mi? Sohbetli, evet. Hı hı.
Benim için yani gideceğim, mutfağımda müziğimi açacağım. Müzikle beraber bir yandan yemeğimi yapacağım.
Hı hı.
Bir yandan oradan içiyorsam işte suyumu, ayranımı içeceğim. Eee, onu seviyorum ben. O yüzden, eee, şey, ben öyle kısa videolar yapmadım. Ama yapılabilir yani. Çok da güzel seyrediliyor. Ben de arada
Düşünüyor musun? Çünkü artık yani b- başka gerçekler var televizyonculukta da artık. Yani sosyal medya kullanımı da öyle çok etkili olduğu için öyle şeylere birazcık daha giriş yapmayı veya bununla ilgili bir projen var mı mesela?
Mutlaka. Ya, işte YouTube'da zaten bir projem var. Eee, daha önce Hazerleme diye böyle bir kanala başladık. Eee, bundan yaklaşık bir buçuk iki sene önce.
Hı hı.
Emm, ne yapıyorduk? Gidip işte sağda solda çeşitli illerde sokak lezzetlerini tatmaya çalışıyorduk.
Hı hı.
Çünkü zaten benim o markam var ya sokak lezzetlerini sunan.
Evet.
Onda benim yaptığım işte Anadolu'nun ve dünyanın çeşitli yerlerinden onları insanlarla buluşturmaktı. Aslında onları keşfetmeye çıkılmış bir yoldu bu.
Hı hı.
Sonra baktık çok eğleniyoruz o yolda.
Hı hı.
Yani, eee, gidiyoruz bir yerde yemek yiyoruz, oradan biriyle tanışıyoruz, o bize bir yer tavsiye ediyor falan filan böyle.
Eee, sonra dedik ki bunu niye program haline getirmeyelim? E tabii pandemi başlayınca ne oldu? Bir anda, eee, evde yemek yapmaya başladım. Eee, işte evde yaptığım yemekleri, daha doğrusu orada yediğim yemekleri bir, bir şekilde evde yaptım. Şimdi yine ona benzer stüdyoda bir iş yapıyorum ama o da dijital yani tamamıyla.
Süper, çünkü gerçekten inanılmaz bir alan olmaya başladı. Yemek konusunda da bence çok ciddi yön verilecek bir...
Abi herkes ekmekçi oldu, herkes yemek yapmaya başladı, herkes pastacı oldu yani.
Herkes evet. <laughs> Aynen, ben hala olaya giremedim ama <laughs> ete dokunamıyormuşum. Haberim yokmuş biliyor musun ben de?
Ciddi misin?
Evet evet, ben mesela hiç mutfakla aram hiç, ben çok güzel yemek yerim ama mutfakla aram hiç iyi değildi.
Hmm.
Bu süreçte şey öğrendim aslında. E...
Yok mu şöyle antrikot tokatlamak falan?
<laughs> Ottolenghi'yi bilirsin. Ben çok böyle hani aslında o mutfağı çok severim.
Bilmez miyim?
E, et denedim, meğersem gerçekten dokunamıyormuşum, yani yapamıyormuşum. E, ve salatada kaldım işte öyle hızlı atıştırmalıklar gibi şeyler.
Jerusalem diye çok güzel bir kitapları var onların.
Var bende, hepsi var.
Var mı?
Vallahi var.
Çok çok iyi yani, çok başarılı.
<laughs> Peki, hazır mısın bu arada? Yani buraya bir büyük bir iddiayla geldik.
Yani senle top oynamak biraz e, abesle iştigal gibi geliyor ama neyse.
Hazer dedim. <laughs> Ben bana da öyle geldi. Hazer'im kusura bakma seni yani şimdi basketbol oynatacağız falan. Yok ya ayıp ediyorsun, ben basketbolu seviyorum dedi. Peki atışalım biraz dedim. Bir anda üst üste sokmaya başladı falan. <laughs> Hazer bayağı basketbol oynuyormuş, haberimiz yokmuş. Hazır mısın? Atışalım.
Hadi.
Peki atan alır mı?
Hadi. Atan alır.
Ben kazanırsam sen bana ne ısmarlıyorsun diye sormak zorundayım. Ya Hazer artık bir yemek de yapsın ya, yapmasın mı şöyle bir.
Ee, Ottolenghi'den bir şey yapayım.
Ya şahane.
Olur mu?
Asla hayır demem.
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Tamamdır. Ben sana top ısmarlayacağım.
Top ısmarlayacağım.
<laughs> Boş zamanlarında oynarsın. <laughs> Benden daha fazla bir şey çıkmaz ki ya.
Okey, anlaştık.
<laughs> Hazer. Hadi o zaman hazırsan başlıyoruz.
Hadi.
Atan Alır'ın bu bölümünde atışmadan önce her zaman olduğu gibi konuğumuza izlerken ne kadar bilinçli izliyor kısmını anlamak adına bir iki sorumuz oluyor Hazer'cim. Sana da sormak durumundayım ama biliyorum ki şüphesiz ki bileceksin.
Okey, tamam. Tamam. Bilmezsem ama neyse şimdi. Dıt yemeyelim.
Şimdi de <laughs> Şimdi bir tanesi aslında bu pandemi döneminde çok konuşuldu. Ee, bir platformda yayınlanan ve Chicago Bulls'u anlatan bir film vardı.
Ya evet, müthiş değil miydi? Neydi o? Ee, The Last Dance.
İzledin değil mi? Bravo ya. Gerçekten çok konuşuldu.
Harika bir iş. İnanılmaz bir iş ama yani olacak iş değil.
Güzel bir basketbol dizisiydi. O yıllar aslında e, serisiydi. O yılları sen muhtemelen izlemiş ve takip yani Jordan'lı yıllar değil mi?
Ya deli misin? Jordan'lı yıllar yani.
Hepimizin eriyip bittiği yıllar. Peki, ikinci soruma geçiyorum. Çok sevdiğimiz bir isim, anmak istiyorum aslında biraz da o sebeple. Ee, Avrupa'ya ilk basket basketbolda Avrupa'ya ilk transfer olmuş Türk yıldızımız.
Geçtiğimiz e, yıllarda vefat etti.
Geçtiğimiz yıllarda vefat etti. Bu soruyu bilemeyeceğim.
Hı hı. Yalçın Granit aslında dediğim gibi anmak istiyordum. Ee, çok özlediğimiz, sevdiğimiz bir isim. Ee, böyle bir...
Ay merak ettim onu. Bakacağım yani.
Şimdi e, bu bölümü bitirdik. E, atış kısmına geçeceğiz.
Okey.
beş sen beş ben atacağım.
Tamam.
Faulden atıyoruz.
Tamam.
Kim daha fazla sayıya çevirirse galip o. Ama istiyorum ki e, insan istemiyor, eli gözü yüzü takılıyor yani takılarına.
Ben tek elle atacağım falan diyormuş değil mi?
Efendim?
<laughs>
<laughs> Çıkarmak ister misin? Rahat edersin diye söyleyeceğim.
E çıkarayım, çıkarayım.
Hı? Değil mi?
Dediğim gibi biraz süslü bir adamım.
Bir şey bu arada ama dövmen varmış. Bu hep böyle miydi yoksa ben mi seni ilk kez kısa kollu görüyorum?
Yo böyleydi ya. Yani muhtemelen kısa kollu görmüşsündür ama ya bazıları yeni eklendi tabii.
Bir tek şu tanıdık geliyor bana.
Ee, geliyordur, geliyordur.
Sosyal medyadan. Değil mi?
Normal.
<laughs> Bileklikler iyi mi öyle? Tamamdır.
Bilekliklerde bir sıkıntım yok.
Hazırsak Atan Alır yeniden <laughs> başlıyor.
Önce sen mi atıyorsun? Önce kadınlar lütfen.
Peki, yapacak hiçbir şey yok. Bir de sıfır. Hazer'cim bir bant almak ister misin? <laughs> İki de sıfır.
Güzel.
Üçte bir. <laughs> Şey, dikkat mi dağıtmaya çalışıyorsun sen? Önümden geçerek.
<laughs>
Dörtte bir. Devam.
Güzel.
Beşte iki. Gayet mütevazi. Hazer konsantrasyon.
Ay hadi bakalım.
Bravo! <laughs> Bir de bir. Ay, <laughs> yenermiş beni burada. <laughs> Eyvah eyvah. Vallahi sokacak.
Yok ya.
Dörtte bir. Hadi Hazer. <laughs>
Yani olacak iş değil ama ben.
Gayet iyiydi Hazer'cim. Hayır, ben kötü performans gösterdim. Hazer benden daha kötü <laughs> performans gösterdi. Hazer ama tebrik ederim ya. Beni şaşırttın, bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum.
Yani yok be, ne iyi oynaması. Baksana atamıyorum yani.
Vallahi bu kadar iyi attığını bilmiyorum. Bileğin çok düzgün yalnız ha, onu da söyleyeyim. Hazer, hiç basketbol oynuyor musun öyle şeylerde? E, sokak basketbolu falan böyle pota, bahçe.
Oynuyordum eskiden de çocukken, bayağı bir gençken, şimdi artık hiç. Yani ne yazık ki ne zamanımız kaldı ne öyle oynayacak tesisler kaldı.
Gerçekten mi? Çünkü senin genelde aslında e, olan dükkanların yakınlarında parklar, bahçeler bolca var. Benim de en sevdiğim favorilerden bir tanesi. Buraya da gayet yakın.
Hmm. E, öğrendiğimiz iyi oldu.
E, pota var mı? Pota yok aslında ama yine de park, bahçe olması sebebiyle spor yapan çok kişi görüyorum etrafta.
Pota yok. Yok, spor yapıyorum zaten de işte basketbol oynamıyorum.
Hmm, peki.
Basketbol üzerinde bir şey yapmıyorum.
O zaman belki bu topla beraber sen de bir gideyim şöyle bir bahçede, parkta oynayayım dersin.
Seve seve.
Biz de çok mutlu oluruz iki tane fotoğraf paylaşırsan bize de.
Seve seve.
İyi günlerde kullanman dileğiyle.
Tabii ki.
<laughs> Geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman beraber hoşça kalın diyoruz.
Uzun yıllar sonra elime bir basketbol topu aldım. Ya Şükran'a çok teşekkür ederim. Gerçekten özlemişim. Yıllar sonra işte o potaya o topu atamak, at, ata, atmaya çalışmak, daha doğrusu atamamak ee, acayip keyifliymiş. Ee, bakalım herhalde biraz daha çalışırsam şu bana hediye edilen basket topuyla bir şeyler daha yaparım. Nitekim yine atamadım.